Büyük patron Çarıklı. Tahmin etmeliydim.
Yiğit! Yiğit, Mert iyi mi?
Dur diyorum sana! Çek lan elini.
Cesur kız. Senin için hayatını verecek kadar cesur. İndirin silahları.
Sakin ol.
Boşuna korkma küçük hanım. Aramızdaki hukuk böyle küçük golleri kaldıracak kadar eskiye dayanıyor. Polisleri kumarhaneye boşuna yollamışsın. Abin gibi adamlar olduktan sonra bir kumarhane kapanır, bir kumarhane açılır.
Sakin ol. Güven bana.